Merhaba sevgili yarış severler. Ben yarış sevdalınız Doktor. dokuz Aralık Çarşamba İstanbul yarışlarının ikinci altılısı için şu anda karşınızdayım. Bütün amacımız sizlere yardımcı olabilmek. Bizim yaptığımız analizleri, tuttuğumuz safkanları, tuttuğumuz notları siz değerli yarış severlere aktarabilmek. Eğer aktarabiliyorsak ne mutlu bize. Lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin. Yorumlarda bulunun. Birlikte konuşalım. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. dokuz Aralık Çarşamba iki bin yirmi ikinci İstanbul'a geçtiğimizde, ikinci İstanbul altılısına geçtiğimizde dördüncü koşudan başlıyor arkadaşlar. Dördüncü koşu bir handikap yirmi dört mücadelesi. dört yukarı Arapların bir araya, gel-, bir araya geldi bu yarışta. Biraz önce çekmiş olduğum birinci altılı videosunda bahsetmiştim. Özlediği kaba kuma kavuşan, ben tam bir kum atı olduğunu düşündüğüm, tam bir kum atı olduğunu düşündüğüm dokuz numaralı Niğbolu kazanmaya çok yakın arkadaşlar. En ciddi rakibi, en ciddi rakibi bir numaralı Sülümbike. En ciddi rakibi bir numaralı Sülümbike. Mesafenin uzaması işine gelecek olan bir safkan daha var burada. Bu da dört numaralı Afacan. dokuz bir dört burası için yeterli olacaktır arkadaşlar. Beşinci koşu alt, ikinci altının ikinci ayağına geçiyoruz. Handikap on altı mücadelede bin beş yüz metre sentetik pist yarışında son iki yarışında adeta ben artık sınıf atladım, ben artık sınıf atladım diye haykırırcasına çok güzel yarışlar çıkartan on numaralı Akdağ Fırtınası ve yetenekli aprantisi Görkem Özçelik idaresinde siz değerli yarış severler için benim alternatif tekimdir. Eğer rakip arayanlar olursa dokuz numaralı Legör ve idmanlarında çok iyi görünen iki numaralı Lady of Babylon, daha sonrası Doğu Prensi ve sekiz numaralı Defenme diyorum. altıncı koşuya geçiyorum. ikinci altının üçüncü ayağı. bin beş yüz metre Maiden yarışında incelediğimde arkadaşlar idmanlarında çok akışlı görünen bu koşu dahil önünde on bir Aralık handikap on beş, on üç Aralık şart dört mücadelelerden kaydını sildirip buradaki Maiden'i tercihleyen ve ben çok kolay kazanacağını düşündüğüm dört numaralı Enderman Banko'dur. dört numaralı Enderman'ın yanına at yazmanıza gerek yoktur arkadaşlar.
yedinci koşuda incelediğimizde evet karşımıza bir grup bir yarışı çıkıyor arkadaşlar. iki bin metre sentetik pistte koşulacak bu yarış. Muhtemelen bir numaralı Long Runner ağır favori çıkacak. Arkadaşlar Long Runner şu an Türkiye'de geçilmesi çok zor bir safkan. Kendi istemediği sürece Jockey Gökhan Kocakaya da bariz hata yapmadığı sürece kaybetme şansı neredeyse hiç yok. Ama mutlaka yıkmak isteyenler olacaktır. Sentetik kum performansı muhteşem olan beş numaralı Zafer Ateşi ve kum performansını çok merak ettiğim, yarışta da çok iyi koşacağına inandığım altı numaralı Powerman diyorum. bir numaralı Long Runner alternatif tektir. Yanına at yazmak isteyen arkadaşlar beş numaralı Zafer Ateşi ve altı numaralı Powerman'den yararlanabilirler. sekizinci koşuda kısa vade sekiz, üç yukarı İngilizlerin mücadelesinde iki bin dört yüz metrelik uzun mesafeye çıkacak olan bu yarış birazcık karışık. Sizlere direkt sıralama aktaracağım. Yani ayıramadığım safkanlar var. Form durumları birbirine çok yakın. Denk güçlü olan safkanlar. E, kilo farklarının olması ve yarışın da nispeten biraz sürate binecek olması. Burada ilk şansı ben altı numaralı Aybars'a veriyorum. Rakibi dört numaralı Rampage, yedi numaralı Bitcoin, sekiz numaralı Carrot, bir numaralı Doğa Kanunu ve Artsman diyorum. Burada bir safkana da dikkat çekeceğim. İdmanlarında çok farklılaşan, sevdiği sentetiğe çıkan Victory Zars. Bu da bir gö- gözlemleyin. Kuponlarınızda yer olanlar da bulunsun. Sıralamamız altı, dört, yedi, sekiz, bir, beş, dokuz. dokuzuncu koşu olan son ayağa geçtiğimizde dişilere mahsus bin dört yüz metrede koşulacak. Bu yarışta kılıçların son üç yüz, son dört yüzde çekileceğini düşündüğüm ve son yarışında Gökhan Kocakaya ile Subike'yi içeride bırakıp yol bulmakta zorlanan, sonra dışarı çıkıp tekrar yarı sprinte kalkıp teşviklerine karşılık bulduğunda güzel tutkuya aynada kaybetti. Subike ilk yazacak safkanınız olsun. Ayhan Kurşun bu hatayı yapmadığı takdirde kazanmaya en yakın isimdir.
Rakipleri üç numaralı Esti geçti. dört numaralı Gümbike, beş numaralı Hilal Eda, Yaşlı Kurt dokuz numaralı Amankaya, sekiz numaralı Güzel Tutku, yedi numaralı Elife Anne ve on iki numaralı Petekkan sıralaması mutlaka değerlendirmenize alın. Sıralamamız iki, üç, dört, beş, dokuz, sekiz, yedi, on iki olarak siz değerli yarış severlerimize aktarıyoruz. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Yazdığınız safkanların ganyan olmasını diliyorum. Kanalımıza abone olmanızı, bizi takip etmenizi, videolarımızı beğenmenizi, hatta ve hatta yorumlarda bulunmanızı rica ediyoruz. Kanalımızın ayakta kalması için emeğimizin sizlere ulaşması, devam etmesi açısından sizin desteklerinize çok ihtiyacımız var. Hepinize teşekkürler ediyorum. Saygılar sunuyorum.